Kardeşlerim, şu an öyle bir gecenin eşiğindeyiz ki insanın kalbi ister istemez duruyor. Kaynaklarımız bu gece yapılacak özel bir ibadeti yerine getiren kimsenin huzuru ilahiye namaz borçlusu olarak çıkmayacağını müjdeliyor. Yanlış duymadınız. Üstelik sadece bu da değil. Bu gecenin sabahında tutulacak bir günlük oruç, tam 60 ay yani 5 yıl oruç tutmuş gibi sevap hanesine yazılabilir. İşte bu yüzden bugün size Recep-i Şerif'in 27. gecesi olan Miraç gecesine özel olarak niyetinden tesbihine kadar adım adım hacet namazını anlatmak istiyorum. Kağıt kaleminiz varsa yanınıza alın. Çünkü bu anlatım bittiğinde inşallah manevi bir yükten kurtulmuş olacaksınız. Bu gece kılınması tavsiye edilen namaz, hacet namazıdır. Ve kitaplarımız bu konuda bize iki kolaylık sunar. Birincisi, yatsı namazından sonra 12 rekat kılmaktır. Her rekatta Fatiha'dan sonra 10 İhlas-ı Şerif okunur. İkinci yolsa daha fazlasını yapabilenler içindir. 100 rekat namaz kılınır ve her rekatta 10 İhlas okunur. Eğer 100 rekat size ağır gelirse 10 rekat kılıp her rekatta 100 İhlas okuyarak da bu büyük müjdeye nail olabilirsiniz. Mesele sayı değil, samimiyettir. Her şeyin başı niyettir ve bu namaza dururken sıradan bir niyet edilmez. Niyet şu şekildedir. Ya Rabbi, rızayı şerifin için niyet eyledim namaza. Bu gece 7 kat gökleri ve bütün esrarını göstererek muhabbetinle müşerref kıldığın sevgili Habibin Resul-i Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, ben aciz kulunu affı ilahine, feyzi ilahine ve rızayı ilahine mazhar eyle. Allahu Ekber. Selam verip namazı bitirdiğinizde iş burada tamamlanmış olmaz. Asıl mühür namazdan sonra vurulur. Yerinizden kalkmadan önce 4 defa Fatiha-i Şerife okursunuz. Ardından 100 defa Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim tesbihini çekersiniz. Sonra 100 istiğfar-ı şerif ve ardından 100 salavat-ı şerife okuyup duanızı yaparsınız. İşte kapıların aralandığı an tam olarak burasıdır. Miraç gecesinin gecesi ayrı nurdur, gündüzü ayrı nurdur. Bu gecenin sabahında yani gündüzünde oruç tutana 60 ay oruç sevabı yazılacağı bildirilmiştir. Ayrıca o gün öğle ile ikindi arasında 4 rekatlık çok özel bir namaz daha vardır. Her rekatta Fatiha'dan sonra 5 Ayetül Kürsi, 5 Kafirun, 5 İhlas, 5 Felak ve 5 Nas okunur. Rabbim bu geceyi hakkıyla ihya eden, manevi borçlarından kurtulan kullarından eylesin bizi. Eğer bu anlatım kalbinize dokunduysa paylaşın. Çünkü hayra vesile olan, onu yapan gibidir.